Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarma sarmakla uğraşmak istemeyenler için sarma tadında çok nefis bir yemek tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Şöyle bir deste salamuralık yapraklarımı çıkarttım. Saplarını makasla kesiyorum. Bir deste de taze yaprak kullanacağım arkadaşlar. Eğer yoksa sadece salamuralık kullanabilirsiniz veya sadece sade de kullanabilirsiniz. Şöyle ince uzun şeritler halinde doğruyorum. Evet, doğradım. Kaseme alıyorum. Şöyle 25 adet kadar da taze yaprak kullanıyorum. Onları da doğruyorum. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelebilmesi için desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Büyük bir kase doldurdum gördüğünüz gibi yapraklarımdan. Bir tutam da maydanoz doğruyorum. Onu da bir kaseye alıyorum. Önceden malzemelerimi hazırlıyorum. Bir adet büyük boy kuru soğanımı da küçük küçük doğruyorum. Ve arkadaşlar, beni nerelerden izliyorsanız yorumlar kısmına yazın. Çok merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Soğanımı da doğradım. Kaseme aldım. Bir kenara bırakıyorum. Ve arkadaşlar 3-4 yemek kaşığı sumak kullanıyorum. Sumağın ekşiliğine göre miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sumak çok şifalı bir bitkidir. Mutlaka deneyin. Sumak yoksa limon veya limon tuzu da kullanabilirsiniz. Üzerine biraz ılık su ekledim. 5-6 dakika bekliyorum. Ve elimle şöyle ovalıya ovalıya ekşisinin çıkmasını sağlıyorum. Ve süzüyorum. Tekrar üzerine biraz su ekliyorum. Tamamen ekşisinin çıkması için bir daha su ekleyip onu da süzüyorum ve sumak suyum da hazır. Dilerseniz nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Onu da kenara alıyorum.
Ve tencereme 1,5 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 100 milim. Soğanımı ekliyorum. Soğanım tamamen kavruluncaya kadar, yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanım iyice kavruldu. 1,5 yemek kaşığı domates salçası dolu dolu, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Salçalarımın da tamamen kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ve üzerine yapraklarımı ekliyorum. Yapraklarımı da 1-2 dakika şöyle iyice yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Bu kavurma işlemleri önemli. Lütfen atlamayın. Dikkat edin. Gerçekten çok nefis bir yemek oldu. Yani artık herhalde ben bundan sonra sarma sarmam, bunu yaparım. Ve 2 su bardağı pirincimi yıkadım. Onu da süzdükten sonra üzerine ekliyorum. Onu da şöyle bir dakika kadar çeviriyorum, kavuruyorum kırmadan. Baharatlarım karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, birer çay kaşığı, naneyi bir tatlı kaşığı ekledim. Bir tatlı kaşığı da kuru reyhan ekledim. Kuru reyhanı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ben bu tarz yemeklere çok yakıştırıyorum. Ve 4,5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Sumak suyumla beraber 4,5 su bardağı oluyor arkadaşlar. Bu noktasında atlamayalım lütfen. Sumak suyuyla beraber 4,5 oluyor. Tuzumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumu da ekledim. Maydanozumu da yapraklarla eklemiştim. Ve pilav pişirir gibi suyunu kısık ateşte çektirinceye kadar bekliyorum ve daha sonra kapağını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Yoğurdumu susuz yerinden aldım. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir kase yoğurt hazırladım. 2 diş de sarımsak eziciyle sarımsaklarımı eziyorum. Onu da ekliyorum ve karıştırıyorum. Hem çok pratik arkadaşlar ve çok lezzetli bir yemek. Yani dolma yer gibi oluyorsunuz. Sarma dolma gibi. Pilavım bir güzel dinlendi. Ve hemen tabağıma alıyorum. Sanırım ne kadar lezzetli olduğunu görüntüsünden de anlayabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim bu yemeği. Umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Şöyle yoğurdunu da üzerine gezdirdikten sonra Yemeğim bitmiş oluyor. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.